Neredesin Pablo? Aman güzel yavaş yürü ama Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim Ah barikat kurdu Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu içmedim bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım Dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü canım cananım Yoldaki da aşağıda yersin neden o güzelim Sen de bir güzelsin ki canım le cananım Dokuz ufarda aşağıda yersin neden o bir araba Azer Rakamın ne? Kaç para ya da papel Esinti yapma lan Neyine bedel? Aman diyeyim yavaş yürü Matmazel Yapmadım hiçbir şey Okuma gazel Gitmedim hiç işe Sektörüm özel Sana bir çift lafım var Hele bir çömel Harbiden dokuz kardeşe değer ha, ha, ha. Hani dermanım Hani dermanım Bize yollayla Deme belli İki göz var ikisi de dermanım Hazar baba Aşağıda gersin, neden o güzelim sen de bir güzelsin ki canım le cananım dokuz far daha aşağıda neden o güzel? Neredesin Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum cana yollarına Ne benim de ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım